Cato Oyunda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Fraps'in e, full versiyonunu indirmeyi göstereceğim. Ee, bu siteye giriyoruz. Ben size bu sitenin linkini vereceğim. Zaten Fraps'i çok kişi full yüklemiştir. Ben yine de göstereyim. Hani virüs falan varsa. Hani buradan Read More'a giriyoruz arkadaşlar. En baştakinden Read More. Buradan da olan linkine basacağız. İlk defa ben de sizden indireceğim buradan. İndirdim de sildim, bir daha indireyim sizden beraber. Bu sefer hani önceki Bandicam ya da Movie Maker'da öyle yapmadım da. Şimdi indireceğiz beraber. Nasıl önceden indirmiştim. Nasıl indirdik buradan? Şurada olacak. Aynı şey AdFly'daki gibi. beş dört üç reklam geç. Bu da İngilizcesi. Mübarek. Her zaman yapıyorlar, bunu kapatacağız galiba. Ha, indirmeye başlamış. Şu Yandex'e de alışamadım. Biraz yavaş bu loading ekranları ya. Google'a basıyorsun. Yavaş açılıyor. Anlamadım gitti. He, daha açılmış. Şuraya bak arkadaşlar. Hani dondu ya. Allah belanı vermiş. Nazar değmiş. Bir de hızlı hızlı diyorlardı var ya. Açtım. Böyle oldu. Hadi ya. Ne oldu buna? Ha, geldi geldi. Dur. Yenileme çakalım var. Of, bu iyi. Bunu da hiç sevmiyorum. Uzun sürmüyor bazen var ya. Kafa açıyor. Evet, tamam oldu. Google'a bak açılmasına. Ya indirmeydim daha. İndirmiş yalan geri zekalı. Allah'ım bunlar ne lan? Bunları ben indirmedim ya. Kesin kardeşim indirdi. Bu ne Allah'ın belası. Tamam sen açıl aç. Buradan kuruyoruz WinRAR'dan. Çalıştır. Çabuk. Ay, aya geri ay. Program files install. Evet hadi az kaldı. Ay bunu da içine close. Yüklenmiş. Fraps geldi masa üstüne. Görmüş olduğunuz gibi otuz saniye video çekmiyor. Masa üstünü çekmek istiyorsunuz. Ben çekemediğim için Fraps'ten Bandicam'den çekiyorum yani. Buna oyunları çekersiniz falan. Çünkü şey burada bir tane bir tane daha alacak bunun altında. Ona basınca masa üstünü çekebilirsiniz. Masaüstü öyle çekiliyor. Hem tanıtımını da yapayım ben size biraz. Şimdi burada videoyu hangi tuşla başlatacağınızı gösteriyor. Şurada ya da siz seçiyorsunuz işte burada mesela sol üstte F P S yazar. O F P S sarıysa video durmuş. Yani başlamamış da. Kırmızıysa başlamış durumdadır. Şimdi F P S yapın bunu. Buna basmayın. Ondan sonra ne var? Buraya nereye kaydedileceği yazıyor. Ay, nerede oldu? Evet. Movies. Ya ben karıştırdım arkadaşlar, pardon. Videonun buraya nereye kaydedildiği burada yazıyor. Movies'te. F dokuzdan videoyu başlatıyorsunuz. Burada F P S seçiyorsunuz. Bilgisayarınız hızlıysa Bence yüz yirmi yapın. altmış diyorlar da bilgisayar iyi dayanıklı bir şeyse yüz yirmi yapın çünkü görüntüsü mükemmel olur. Yani güzel olur. altmış F P S'te de bir şey olmaz. Ben elliyi kullanırım. Genelde kasabiliyor çünkü bilgisayarım. otuz iki bit olduğu için ama yükselteceğim inşallah. Full siz yapın tüm ekran. Bu Windows yedinin sesleri. Bu stereo işte o Windows yedinin kendi sesi. Buradan kendi sesinizi algılıyorsunuz. Ee, bu ikinci hareket mikrofon takılı olduğu için. Bu da şey. E, buna basıyorsunuz mesela bu açık space tuşuyla. Siz konuşmuyorsunuz. Space tuşuna basılı tutunca konuşuyorsunuz. Bırakınca konuşmuyorsunuz. Öyleydi galiba. Ya da şöyle bir kere basıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Konuşmanız bitti mi kapatıyorsunuz yani öyle bir şeydi yani. Bunları elle, ellemeyin. Burada screenshot şu F on tuşuyla şey yapıyoruz. İşte ekranın resmini çekiyorsunuz. Diğerlerini bilmiyorum. Bu da türü P N G, J P G falan işte. Arkadaşlar yutkunuyorum. Öldüm susuzluktan. Ee, başka bir full program yükleme videosuyla görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.